James Nunnally ile birlikteyiz. Bugün harika bir atmosfer vardı. Kendisi de geçmiş maçlara oranla daha iyiydi. Yani yavaş yavaş ritim de buluyor. Neler söyleyecek? Hem bireysel hem takım olarak.
Today there was a great atmosphere in the arena and you are getting your performance better every day. What can you say about your performance and the game?
Um, this game was much better. You know, we had to respond. Uh, we got our ass kicked last game. Uh, and, uh, today was a new day to respond and come out and play like uh, like we should.
Bir önceki maç, e, geçtiğimiz maçlarda kötü çok kötü mağlubiyetler aldık ve bugün bir adım atıp kazanmamız gerekiyordu. Ve bunu başardığımız için mutluyuz.
Peki taraftarlar için neler söyleyecek bugünkü atmosferle?
What can you say about the fans?
Uh, fans are great. You know, the support is great every game. Uh, that's all I can say. They're, they're great.
Ee, çok iyilerdi. Her, her maçta bizi desteklemeye devam ediyorlar. Onlar için söyleyebileceğim tek şey mükemmel oldukları.
Teşekkürler.
Thank you so much.
Thank you guys.